Tatlı Cadı ve Renkli Macera. Bir zamanlar büyülü bir ormanda tatlı bir cadı yaşarmış. Bu cadının adı Perihan'dı ve renkli giysiler giymeyi çok severdi. Bir gün ormanda dolaşırken Perihan rengarenk bir macera keşfetmiş. Perihan büyülü bir toprak parçası bulmuştu. Bu toprak parçası her rengin farklı bir büyüye sahip olduğunu söylemişti. Perihan heyecanla bu toprak parçasını alıp etrafını dolaşmaya başlamış. Yolda çeşitli renklerdeki çiçeklerle karşılaşmış. Her bir çiçeğin farklı bir büyüsü olduğunu fark eden Perihan, onları toplamış ve büyülü toprak parçasına eklemiş. Böylece bir renkli bahçe oluşturmuş. Perihan, bahçeyi oluştururken farklı renklerin gücünü deneyimlemiş. Kırmızı aşk ve tutkuyu simgelerken mavi huzur ve dinginliği temsil ediyordu. Yeşil, doğayla uyum içinde yaşamayı ifade ederken sarı mutluluk ve neşeyi simgeliyordu. Sonunda Perihan'ın renkli bahçesi büyülenmiş bir alan haline gelmişti. Bu renkli macera, Perihan'ın yaşadığı en eğlenceli ve büyülü deneyimlerden biriydi. Ve masal burada biter. Perihan, renkli bahçesinin güzelliğiyle dolup taşarken bu büyülü maceradan dolu dolu keyif almıştı. İyi seyirler.